Tekrar merhaba arkadaşlar. Bu eğitim videomuzda sizlere bir lejant hangi gruplardan, hangi elemanlardan oluşur onu anlatmaya çalışacağım. Şu an ufak bir mimari çizimim var. Oradan bir yapmaya çalışacağımız lejanta benzer bir lejantı kullanıyorum ve buradan sizlere anlatmaya çalışacağım. Lejantta bir başlık olabilir. Şu mahal listesi, mahal tavan gibi liste başlığımız olabilir. Bir de satır gruplarımız olabilir. Şurada da satırımız var. İşte birden fazla eleman olduğu zaman bu satır otomatikman kendiliğinden artmaya başlıyor. Bu raporumuzda, bu lejantımızda yok ama bazen alt toplamlar veyahut da ana grup, alt grup gibi gruplamalar da olabilir. Onu da donatı lejantından gösterelim. Şu şekilde tekrar bir mühendislik lejantı oluşturuyorum. Şöyle. Burada da başlık kullanılmamış. Çelik sınıfına göre bir gruplama yapılmış. Yani bir satır oluşturulmuş. Bu ana liste, şu da alt liste olarak kullanılmış. Şurada da alt listenin alt toplamlarını görüyoruz. Alt listede de ayrıyeten başlık tanımlanmış arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi mesela pozların, çapların, adetlerin ve şekillerin ne olduğunu burada başlık olarak tanımlanmış. Bu şekilde bizler de lejant oluşturarak, elemanları oluşturarak daha doğrusu lejantımızı tanımlamaya çalışacağız. Bir sonraki eğitim videosunu takip edebilirsiniz arkadaşlar.